Geçsin gel.
Gider o gider şimdi ya.
Kertenkeleyi ağzına almış, yutamıyor.
Vay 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 vay. Ya aman ya. Ya. O da o da rızkı var. O da onun işi de.
Vay. İyi de büyük yani ya.
Vay ya şeref. Ufak yavru ya.
Yiyemez mi lan?
Ufak yavru ya. Daha yavru yılan ya ufak ya.
Şuradan nasıl sündü geldi ama.
He he. Kertenkeleyi eline almış bak. Bak.
He he ah.
O da onun, o da onun rızkı ya. Görüyor musun? Vay mübarek hayvan vay.
Onu yiyecek de yiyebilirse.
Yemiyor ki.
Yem küçük olduğu için geçmiyor işte.
Bak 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 bak.
Abi buraya koy da at bir kenara ya. Ben bek korkarım.
Küçücük ağzı var ya. Abdullah abi küçücük ağzı.
He yavru ya. Yo elimle tutarım şimdi ya şöyle yiyor yazık ya. Yoksa elimle tutuyor.
Ya ne yazdı ya al ya. Al. Ne yazdı?
Isırmış bak hele.
Vay yavrum vay.
Boynundan, boynundan ısırmış.
İnsan kıyamıyor lan. Hadi oğlum hadi. Atar, elimle tutar, atarım da yazık ya. Öyle şey ya.